Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız. Bugün e, çok e, değişik bir tarifimiz var yine ve çok güzel, çok etkili bir tarif. E, saçı düzleştirmek için keratin tarifi vereceğiz. Kıvırcık saçlı olanlar bu tarifi kullanarak dümdüz saçlara kavuşabilirler. Çok basit bir tarifle, evde de kendiniz yapabileceğiniz bir tarifle hemen etkisini göreceğiniz bir tarifle evde tek başınıza keratin yapıp uygulayabilirsiniz ve kıvırcık saçlardan kurtulabilirsiniz. Bunu sadece kıvırcık saçlı olanlar değil, düz saçlı olanlar da kullanabilir. Çok güzel bir tarif ve saç saça da çok faydalı bir tarif. Bu tarifi uyguladığınızda hem saçınızı besleyecek hem de keratin görevi görerek saçınızı düzleştirecek. Videoya başlamadan önce tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü bin aboneye ulaştığımızda daha önce söylediğimiz gibi hep beraber dünya turuna çıkıp diğer ülkelerdeki güzellik sırlarını hep beraber gidip keşfedeceğiz. Diğer ülkelerde güzellik için neler yapılıyor, neler kullanılıyor, onları gidip kendi ülkelerinde görüp öğreneceğiz ve uygulayacağız. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. üç tatlı kaşığı keten tohumu. bir bardak su ekliyoruz. on dakika ocakta kısık ateşte bekletiyoruz. Keten tohumunu on dakika ocakta beklettikten sonra süzgeçten geçiriyoruz.
Elimizde taze aloe vera var. Bunun yarısını kullanıyoruz. Taze aloe vera'nın içindeki jeli alıyoruz. Elimizde taze aloe vera yoksa aloe vera jeli de kullanabiliriz. Keten tohumundan üç tatlı kaşığı alıyoruz. Tabi bu sizin saçınıza da bağlı olan bir şey. Eğer saçınız çok gürse bunu dört kaşık, beş kaşık da yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı. Sıcak suyla Hindistan cevizi yağını eritiyoruz.
Evet, tarifimizi şu anda verdik, yaptık bu şekilde. Bunu e, saçımıza sürüp e, bir saat, iki saatte bekletebilirsiniz.
üç saat.
üç saatte bekletebilirsiniz. Sadece e, sürdükten sonra saçınızı bone ya da e, streçle kapatmanız gerekiyor. O şekilde e, bir saat, iki saat, üç saatte bekletebilirsiniz ve e, farkı hemen göreceksiniz. Çok kısa bir süre içinde saçınız düzleşecek ve ayrıca saçınızı besleyen bir e, krem görevi de görecektir bu. Saçınızı daha çok güçlendirecek ve gürleştirecek. Ayrıca kıvırcık saçlı olanların saçı da e, düz bir hale gelmiş olacak. Bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.